Yeryüzünde halife kıldım, sağ kolum kıldım, yeryüzünde mesulüm kıldım, yeryüzünde elçim kıldım. Yeryüzünü sen hakim olacaksın, yeryüzünde sen idare edeceksin, yeryüzünü sen kontrol edeceksin. Bütün varlıkları senin hakimiyetine vermişim. Sen benim yeryüzünde sorumlumsun ama sen bugün bir tane mideye bile hakim olamıyorsun. Bugün sen ağzına, gözüne, bugün sen bir gram hakim değilsin yeryüzünde. Bugün sen eline bile hakim değilsin, beline bile hakim değilsin. Pis bir organına bile hakim olamıyorsun sen. Bugün sen neyin hakimisin? Bugün senin ne kontrolündedir? Bırak eşini, çocuklarını, arkadaşlarını. Onu bile geçtim. Bugün sen bir mideye bile hakim olamıyorsun. Ey kardeşim, aç gözlerini ve uyan artık şu gerçek dünyaya. Unutulmuş gerçeklere, hakikatlere aç gözünü. Bugün senin önüne serilen hakikati sen ters tepersen yarın saman gibi unutulursun. Yarın hiç dünyaya gelmemiş gibi çekip gidersin. Yarın öbür dünyada da sana bu kadar sunulmuş nimetlerin, mesuliyetin, sorumlulukların hesabı çekilecek, hesabı sorulacaktır. Ben seni bu kadar şeyi boşuna mı yarattım ve seni yeryüzünde başıboş mu bıraktım diyecek. Bu kadar harcam, bu kadar evrenin döngüsü, kainatın işleyişi, kainatın düzenin döngüsü, bu kadar çark kimin için dönüyordur ey insanoğlu? Sen bu dünyaya şans üzeri mi geldin zannettin? Rastgele mi geldin zannettin? Lütuf üzere mi geldin zannettin? Hesapsız mı geldin zannettin? İşte bugün sen bunlara gözünü açmazsan yarın çetin bir azaba ve sorguya çekileceksin. Onu da bırak, yeryüzünde bir hiç gibi yaşayıp bir hiç gibi ölüp gideceksin ve senin adın bile yok olacak yeryüzünde. Etme kendine bu zulmü, etme kendine bu eziyeti, etme kendine bu haksızlığı, adaletsizliği.